Numaralı yapıların hangilerinde geri emilim olayı gerçekleşir? Şekilde nefronların yapısı gösterilmiştir. Arkadaşlar burada bir Bowman kapsülünü gösteriyor. iki proksimal tüp, üç Henle kulpu, dört idrar toplama kanalı. Burada arkadaşlar bir de kan basıncının etkisiyle sadece süzülme olayı meydana gelir. Dolayısıyla e, geri emilim gözlenmez. Proksimal tüp, Henle kulpu ve idrar toplama kanalında arkadaşlar geri emilim gözlenir. Örneğin burada e, glikoz ve amino asit emilimi, Henle kulpunun inen kolu olduğu için suyun geri emilimi, yine idrar toplama kanalında e, A D H hormonunun etkisiyle suyun geri emilimi e, gözlenebilmekte. E, dolayısıyla doğru seçeneğimiz D şıkkı olur.